Merhabalar sevgili çocuklar, ugi TV'ye hoş geldiniz. 4. sınıf matematik dersinde beraberiz. Konumuz kesirlerde karşılaştırma. Kesirleri büyüklük ve küçüklük bakımından karşılaştıracağız çocuklar bu dersimizde. Hemen bakalım. Birinci örneğimizde payı eşit olan kesirleri inceleyeceğiz. Paylar eşit. Bakın hepsinin, bakın burası bölünmüş. Bir tanesi alınmış. Hepsi. Payları 1. Bakın. Bu 3 tane kesirimizin payı 1. Paydasına bakalım. Kaça bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Birinci şeklimiz kesim 7'ye bölünmüş. Bu 1 bölü 7 kesrini gösteriyor. İkinci şeklimize bakalım. 1, 2, 3. 3'e bölünmüş. Bu da 1 bölü 3 kesri. Üçüncü şeklimize bakalım. 1, 2, 3, 4. 4'e bölünmüş. 1 bölü 4. Bakın 1 bölü 7, 1 bölü 3, 1 bölü 4 kesirlerimiz var. Paylar eşit. Hepsinden birer pay alınmış. Burada hepsinden birer pay alınmış. Görüyorsunuz. Bakalım hangisinde boyalı alan daha büyük? Evet bakın. Evet ikinci şeklimizde boyalı alan daha büyük. O zaman burada 1 bölü 3 kesri, şöyle birinci diyelim. 1 bölü 3 kesri en büyük kesirdir burada. İkinciye bakalım. Şöyle. Bunu yaptık. Şimdi buradaki 1 ve 3. şekle bakalım hangisi büyük? Evet üçüncü şekil büyük. Kaç bu? 1 bölü 4. 1 bölü 4 kesri. Ve ne kaldı? 1 bölü 7. En küçük de 1 bölü 7. Büyükten küçüğe sıralarsak çocuklar 1 bölü 3 büyüktür. 1 bölü 4 büyüktür. 1 bölü 7. Evet bakın büyüklük sırası bu şekilde. Buradan bir kural çıkaralım. Paydalarına bakın çocuklar. Paydalarda 1 bölü 3, şuraya yazayım tekrar. 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 7 kesirlerine bakın. Paydalarına bakalım. 3 en küçük, sonra 4, 7 en büyük. Bakın buradaki kural şu o zaman. Payı eşit olan kesirlerde paydası küçük olan, bakın paydası en küçük olan 3. Paydası küçük olan en büyüktür.
Yani şunu diyoruz. Payı eşit olan kesirleri büyükten küçüğe sıralarken paydası en küçükten başlıyoruz. Paydası en küçük olan kesir büyüktür. Burada olduğu gibi. Evet. Kolay bir kural. Buradaki örneklere bakalım. 1 bölü 7, 1 bölü 4. Bakın paylar eşit bu örneklerde. Paydalara bakıyoruz. 4 var, 7 var. Kural neydi? Paydası küçük olan büyüktür. Neden böyle? Çünkü payda neydi? Bir bütünün kaç eşit parçaya bölündüğüydü. Bu 4'e bölünmüş, 7'ye bölünmüş. 4'e böldüğümüzde pasta olarak düşünürsek daha büyük dilimler düşer. O yüzden de 1 bölü 4, 1 bölü 7'den büyüktür diyoruz. Zaten neye bakıyoruz? Biz paydaya bakıyoruz pratik yol olarak. Paydası küçük olan büyüktür. 1 bölü 5, 1 bölü 8 kesrine bakalım. Paydası küçük olan 5. O zaman 1 bölü 5 daha büyük. 1 bölü 10, 1 bölü 15. Evet, küçük olan 10 büyüktür. 1 bölü 9, 1 bölü 3 kesrine bakalım. Paydası küçük olan 3'tür. Daha büyüktür. 1 bölü 9, 1 bölü 3'ten küçüktür çünkü. 1 bölü 7, 1 bölü 3'e bakalım çocuklar hemen. Küçük olan 3, yani o zaman büyük. Küçük olan büyük. Küçük olan büyük. Bunu unutmayın. 1 bölü 10, 1 bölü 11 kesrine bakalım. 10 küçüktür ama kesir olarak büyüktür çocuklar. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Bu örnekleri sizler de yapabilirsiniz defterlerinizde. Evet, bakalım birim kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayın. Birim kesir zaten paydalar eşit. Pardon, paylar eşit. Hepsi 1. 1 bölü 9, 1 bölü 7, 1 bölü 12. Küçükten büyüğe dediğine göre biz en küçüğü bulacağız. En küçük hangisi olur? Paydası en büyük olan en küçüktür. Yani 1 bölü 12 küçüktür. Sonra 1 bölü 9 ve 1 bölü 7. Bakın küçükten büyüğe sıraladık bu sefer. Biraz önceki yaptıklarımız gibi. İkinci örneğimize bakalım. 1 bölü 85, 1 bölü 36, 1 bölü 12. Küçükten büyüğe olduğu için paydası büyük olan en küçüktür. En küçük burada o zaman 85, 1 bölü 85. Sonra 1 bölü 36 ve 1 bölü 12. Bakın küçükten büyüğe sıraladık. Paydaları büyük olanlar en küçük kesirlerdir. Evet.
Şimdi çocuklar paydası eşit olan kesirler var. Şimdi buraya iki tane kesir yazayım ben. Paydası eşit olsun. Mesela 8, 8. Payına işte buna 3 diyelim. Buna da 5 diyelim. Evet, A kesri 3 bölü 8. B kesri 5 bölü 8. Bakın paydalar eşit. Evet. Eşit paydalı aldık bu sefer. Şöyle yapalım. Hemen şekilde önce bir gösterelim. Aynı büyüklükte iki tane şekil çizdik, yaptık. Paydalar 8 olduğu için 8'e böleceğiz bunları. 2, 4, 6, 8. Hemen bunu da bölelim. Evet çocuklar, şimdi birinci A kesrimiz 3 bölü 8. 8'e böldük. Bakın sayalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paydamız 8. Paya bakalım. 3. Hemen 1, 2, 3. Evet, boyalalım. Şöyle biraz daha belirginleştirelim. Pasta olarak düşünelim. 8 eşit parçaya böldük. 3 dilimini A Ali olsun. Ali'ye verdik. Şimdi B pastasına bakalım. Yine 8'e böldük. Çünkü paydalar eşit. 5 dilimini de Berkay'a verdik. B de Berkay olsun. 5 dilim. 1, 2, 3, 4. Peki Ali mi daha çok pasta yer, Berkay mı? Ali'nin 3 dilimi var. Dilimler eşit çünkü paydalar eşit. Berkay'ın 5 dilimi var. Tabii ki Berkay daha çok pasta yemiş olur. O zaman Berkay'ın kesri yani 5 bölü 8 çocuklar 3 bölü 8'den büyüktür. O zaman hemen kuralımızı tespit edelim. Paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan en büyüktür. Payı büyük olan en büyüktür.
Evet, paydalar eşit. Payları büyük olan en büyüktür diyoruz. Kuralımız da bu. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.